Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sefa, kanalıma hoş geldiniz. En son burada bırakmıştık. Kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz. Videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenin. Seri üretime başladık zaten. Baksana şuraya ya. Maşallah var buranın. Bunları da ayak altından çekeyim. Bu şekilde dursun. Yemleri ayak altından çekelim. Veli nimet bunlar. Gerçi ben buraya neden geldim? Mazotumuzu dolduralım. Yemlerini kontrol edelim. Ondan sonra direkt çiftliğe gideceğiz. Mazot burada dursun. Mazot biri de orada şeyi götüreceğiz. Burada dursun. Bunları satacağım. Fazla yere gerek yok. O yeniydi. Adını düzeltmişler. Bir şey mi var? Diyecektim, konuş. Neyi satıyorduk? Altına çelik kovayı sat. Aa, biri arabada duruyor. Deposunu satalım önce. Domuz mu sattık biz daha yeni ya? Yanlış bir şey sattık. Burada dursun. Ha. Aynen domuz sattık herhalde. Çıkaramadım ama. Çelik kovayı sat. Aveti 3 tane avetimiz var. Sat. Sonra bir tane domuz daha alayım. Bir sattıysak 3 alacağız. Bundan sonra politikamız bu şekilde demiştik. 2 de 3 yapın onu. Zam getirdim kendime. Ha, unutmayalım, unutmayalım. İşte çoğaldıkça unutkanlıklar başlıyor.
Buraya da yaptım ki ne kadar çok yer o kadar çok domuz. Nasıl bu kadar yeter. Aa, burada da varmış. Ben bunu neden görmedim? Neyse, işimize yarayacak. Trailer'ı burada bırakacağım. Olan orada zaten. Büyük de burada dursun. Trailer için bir araç almayı düşünmüyor değilim. Bir araç alabilirim. Yadigarımız ya, bunu bırakmayalım. Üretime geçmeden önce şunu kovaya alıp bu ineklerimizi bir sağalım. Dur bakalım inek. Sağmayı engelleyen bir şey var. Kovada olunca mı? Tamam. Dayanamam. 7 litre. Neyse şimdilik böyle dursun. Sütten peyniri nasıl yapıyoruz? Ocakta mı kaynatıyoruz? Ocağa tencere koyuyordu. Muhtemelen o şekilde olacak. Yumurtalarımızı da alalım. Yumurtalarımızı da bu şekilde koyalım. Şimdi domuz etini aldık. Buraya koyduk. Aç.
Ürünü al. Bu ürünü buraya asıyoruz. Domuz etini aldık. Buraya bıraktık. Yumurta bırakabiliyor muyuz? Bırakamıyoruz yumurtayı. Burada tavuk mu çekiyor? Oh! Tam bir aşçı olduk. Hadi bakalım. İşler tıkırında. Nimetten yere düşürmez. Tuşa bastık. Bunları bazen karıştırıyorum hala ya. O zamandır oynamamıza rağmen. Ne oldu? Ürünü al. Aa. Abi ben bu işi sevdim. Üretiyoruz, üretiyoruz, üretiyoruz. Peki bu maya. Bize daha çok süt lazım. O zaman biz daha çok inek almamız lazım. Şimdilik şunları. Ne yaptık lan? Ne oluyor lan? Galiba boştu herhalde. Aynen. Boş olan bu. Yani şuraya şimdi.
Sütümüz yok. Böyle dursun. Süt yok. Bunu alalım. Koyalım. Akıl depomuzu dolduralım. Şimdi yatalım. Açılmıyor, kapatalım. Yatalım. Günaydın arkadaşlar tekrardan. Şunlara bakalım, burada bir şey bırakmış mı? Hayır. Zamanlarda %29 falan. Güzel. Bir tane daha atayım. Süt az elde ediyoruz. Onun için şimdilik onlar öyle dursun. Araçla mı gideyim? Araçla gideyim. Hemen markete gideyim. İnek alacağım. 2 inek daha alalım. Sütü daha fazla elde etmemiz lazım bizim. Ve evet arkadaşlar, marketimize geldik. Buradan alışverişimizi yapalım hemen. Bize ne lazımdı? Bir tane bundan lazımdı. Daha bir iki tane kaynatırsak bir tane daha mı lazım olacak? Beyaz küf, mavi küf demiş. Fark etmez, onlar dursun. Tamam, bir tane alalım şimdilik. Ama ben ne alacaktım ya, buraya geldim. İnek alacaktım. 650, 652 tane daha alayım demiştim. Tenceremizi alalım. Dursun. Hemen kamyonumuza bindirelim ineklere. Orada dola dursun. İnekleri bir ayıklayalım. Gel. Gel inek gel. Abi şuna da şey diyorsan yani. Bu yük değil ki.
Gel inek sen de hemen. Sular nasıl? Sular iyi. Yemler güzel. Çık şuraya. Hemen gidip seri üretime devam ki. Gel inek gel gel gel. Nereye gidiyorum? Burası burası ahırımız burası. Şapı daha koyuyorum. Gel canım gel. Gel hayatım gel. Heh. Şimdi hemen ineklerimizi sağalım. 7 litre alıyor. Dur şuradan şunu alalım. Tenceremizi de alalım da hemen şuradan şöyle. Tekerlekmiş ya, ben de o ne diyorum öyle orada. Aynı olsun. Şimdi biz bunu kullanmıştık. Sıra şunu mayayı ekleyelim. Ekledik. Maya mı artık neyse, beyaz küp. Abi olmuş. Güzel. Bir de tavuk kaldı. Ya bir tane tavuk öldürüp deneyelim durum. Tavuk. Aha gördüm. Kara tavuk. Aa, evim battı ya. İnşallah geçer.
Sosis. Sosisli bu, pardon. Ürünü al. Bu farklı. Ha bir de bu yumurtalı deneyecektik tavuğu bak. Ve beyaz tavuğu alalım. Ürünü al. Da yumurtalı olanı. Bunun sırası ne zaman acaba merak ediyorum. Neyse biz bunları çalıştırıp gidelim hemen. Galiba bu ete yumurta koymuyordu. Ha koyuyormuş. Ben yeni öğrendim. Denemedik ki gerçi. Yanlış denedik ya da. Ama yumurta salammış. Ne koyuyor muyuz? Peynir de koyuyoruz. Peynirle başka bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Biraz bekleyelim. %80 civarı falan. İkisini de mi beklemeliyim yoksa götürmeli miyim? Tam bu burada böyle dursun. Boşta koyayım. Dursun.
Ne yapalım? 1308 dolar paramız var. 1308 dolarıma ne yapalım? Bu domuzu alalım mı? Devam mı? İneklerimizi sağlayalım. %68 civarı. %100 olana kadar onu bekleyeceğim yani. O ikisini bekleyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video eğer hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Zombie Apocalypse.